Dün söyledim. Arkadaşlar da dikkatini çekmiş konuşmamı. Şimdi bakıyorum dünyada borsalar hareket halinde. Çekini alamayan insanlar var. Soruyoruz, diyor ki herkes işte biz diyorlar yiyecek, yemek bulmak peşindeyiz. Yani bunun için mücadele ediyoruz şu an. Yani herkes başı derdinde diyor. Mesela siyasetçiler başka bir konunun peşinde oluyorlar. Herkes bir şeyin peşinde ama dünya iyi yaratırken Allah kesinlikle bu amaçla yaratmadı.
Evet.
Yani burada bir acayiplik var. Yani hiç gayesinin alakası yok dünyanın yaratılışı. Yani insanlar anlamamış, büyük bir bölümü anlamamışlar gayeyi.
Evet.
Yani milletin çekini, senetini ödemesi Allah'ın yani bir amacı, yani bunun için dünya yaratılır mı? Ya adam çek ödesin, senet ödesin, ticaret yapsın diye.
Estağfurullah tabii yoksa.
Yani bunun için böyle bir şey amaçlasın ki Allah yani. Böyle mümkün değil böyle bir şey olması.
Evet. Evet.
Yahut adamlar hayatla boğuşsun diye böyle yiyecek arasınlar diye bunun için de yaratılmadı. Sadece Allah'a kulluk yapmaları için insanlar yaratıldı.
Evet inşallah hocam.
İnsanların büyük bir bölümü bunun farkında değiller. Yani amacın ne olduğunu da bilmiyor. Halbuki burada çok müthiş titizlikle yaratılmış bir dünya var. Kofullara kadar, atomun yapısına kadar, hücrenin yapısına kadar, kaşa göze kadar, görüntüye kadar, her şeyi mükemmel yaratan bir sistemle Allah oluşturmuş. Evet. Yani Allah'ın yaratmasıyla. Bunu insanların anlaması için uğraşılması gerekiyor. Bunu izah etmemiz gerekiyor.
Evet inşallah hocam. Evet.
Çünkü eğer dünyanın hiçbir amacı kalmadığında Allah dünyayı parçalıyor. Yani yok eder dünyayı.
Evet.
Yani çünkü hiçbir şekilde böyle bir amacı yok Allah'ın. Yani kör boğuşma için dünya olur mu?
Evet.
Ya amaçsız boğuşma için. Değil mi?
Evet.
Amaçsız boğuşma için yaratılmadı dünya.
Elhamdülillah. Evet inşallah hocam.
Yani imtihan olmak için yaratılmıştır.
Evet.
Mehdiyet ve Hazreti Mesih'in gelişi budur gündem.
Evet.
Şimdi bakın benim bu sözümün doğruluğunu olaylar şu ana kadar gösterdi.
Evet.
Fakat insanların büyük bölümü bunu anlamazlıktan geliyorlar. Peygamber şimdi ahirete gitse adam, Cenab-ı Allah'ın huzurundalar. Şimdi Peygamberimiz diyecek ki sallallahu aleyhi ve sellem, benden sonra olacak olayları size bildirdim mi diyecek.
Evet.
Bildirdin ya Resulullah diyecekler. Nereden diyecek? Sahih hadis kitaplarından, ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarında gördük, okuduk diyecekler.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bahane yok.
Yok.
<clears throat> Ben ahir zaman alametler olarak neler söyledim diyecek.
Evet.
Yani neler okudunuz, size neler anlatıldı diyecek. Ya Resulullah Fırat'ın suyunun kesileceğini söyledin diyecek mesela. Fırat'ın suyunun kesileceğini. Kesildi mi diyecek Peygamberimiz. Allah'ın huzurunda. Yani ya Allah soracak. Peygamberimize de sordurtturabilir Allah isterse.
Evet.
Fakat doğrudan kendi de sorabilir. Yahut meleklere sordurur. Ama genellikle kendi soruyor Cenab-ı Allah. Yani doğrudan kendi soruyor.
Evet inşallah.
Evet diyecekler. Yani biz ilk defa tarihte Fırat'ın suyu kesildi. Gördük. Ne aklınıza geldi? Tamam, Peygamberimizin dediği alamet olacağı aklımıza geldi ama hani o şekilde olmaması da daha işimize geldi belki de diyecek.
Evet.
Yani nefsime daha uygun geldi diyecek. Kabe'de baskın olacak, hac engellenecek ve Kabe'de kan akacak şeklinde ben bir alamet bildirdim mi?
Evet.
Diyecek peygamberimden diyecek mesela Cenab-ı Allah. Bildirdin diyecek Cenab-ı Allah. Ya Rabbi bildirdin diyecek.
Evet inşallah.
Bu oldu mu diyecek Cenab-ı Allah. Oldu diyecek. Afganistan işgali oldu. Efendim Azerbaycan'ın işgali oldu.
Filistin.
Irak, İran.
İran-Irak savaşı oldu.
Evet.
Lül'ün kuyruklu yıldızı, çift uçlu kuyruklu yıldızı gazetelerde okudunuz mu? Gördünüz mü diyecek Allah.
Evet.
Ben bildirdim onu bak diyecek değil mi?
Evet.
Alimlerimden bildirdim, hadislerden bildirdim. Çift uçlu kuyruklu yıldız. Bu çıktı mı diyecek? Çıktı diyecekler. Ne kadar sürede gelip bir geliyor bu? 1000 yılda bir geliyor. Bir daha gelmesi mümkün mü? Yani şeye göre.
Değil.
Yani vakit yok.
Evet inşallah.
Bu geldi. Hale kuyruklu yıldızını çıplak gözle de gördünüz mü diyecek Cenab-ı Allah. Çıplak görüldü.
Evet.
Ben gördüm yani çıplak gözle görünüyordu Hales.
Evet.
Gidiyordu yani gökyüzünde. Bunu da gördük diyecekler. Ben bunu alamet olarak size bildirdim mi diyecek Cenab-ı Allah. Bildirdim. Değil mi? Bu da var.
Evet.
Binaların yükseleceğini söyledim. Binalar yükseldi mi? Çünkü gökdelenler derse değil mi? Deliyordu artık bu şeye. Bulutlara giriyor gökdelenler.
Evet.
Bunları da gördük diyecekler.
Ramazan ayında ay ve güneş tutulması.
Ramazan ayında 15 gün arayla ay ve güneş tutulması oldu mu diyecek Cenab-ı Allah. 15'e göre üst üste iki kere.
Üst üste iki kere.
Oldu. Bu size bildirildi mi? Bildirildi. Yani şimdi saymaya kalksam bir hayli alamet.
Evet.
Hepsini sayarız. Bunların hepsi oldu. Peki bu size ne çağrıştırdı? Yani bu neyin alameti diyecek? Diyecek ki değil mi? Bunlar Mehdi'nin çıkış alametiydi. Mesih'in geliş alametiydi diyecek.
Peki sen Mehdi'yi istedin mi Allah'tan? Yani bak dünya bu kadar hercümenç içerisinde, kan revan içerisinde, açlık var, hayat pahalılığı var ve süründüğünü iddia ettin dünyada değil mi?
Evet.
Perişanım. Bir hayat mücadelesi ve boğuşma içindeyim diyordun değil mi? Kurtuluşu aradın mı sen? Bak Mehdi bir kurtuluş olarak ben sana söyledim diyecek Cenab-ı Allah. Yani bak acı çektiğini biliyorum diyecek Allah. Ama kurtuluşu da ben sana gönderdim, gösterdim. Mehdi'yi sana müjdeledim mi diyecek.
Evet.
Müjdeledim.
İnşallah.
Mehdi'yle kurtulacağını söyledim mi? Söyledim. Sen Mehdi'yi aradın mı? Yok. Mehdi'ye gıyabında yardım etmeyi düşündün mü? O da yok.
Evet.
Mesih'in gelişini bekledin mi? Ulul Azm peygamber, değil mi? Bak peygamber sevgisi var mıydı ruhunda?
Evet.
Ona karşı bir aşk duyuyor muydun? Çünkü bak 2000 yıl sonra yeniden göndereceğim diyor Allah.
Evet.
Allah'tan bu güzelliği istedin mi? Yok diyecek. Peki neyi kabul ettin diyecek. İşte bizim hocamız bize dedi ki 570 yıl var daha. Siz dinlenin. Bırakın bu işleri.
Evet.
Yani bu işleri demeyeyim de Allah affetsin. Yani gidin camide oturun. Uyuklayın. Veyahut işte işinize gücünüze bakın. Evlenin. Çoluk çocuğuna çek senet ondan uğraşın.
Evet.
Ticaretinize bakın. Daha 570 sene var dedi. Biz de inandık deseler. Allah diyecek ki ben size hadiste yine bildirdim. Dünyanın ömrü değil mi? Bir takvim bildirdim. 7000 yıl.
Evet.
7000 yıl. Ve benim müçtehidim, müceddidim İmam Hanbel size dedi ki bunun 5600 yılı geçti şeklinde bir hadis nakletti size peygamberden. Değil mi bak?
Evet.
8 tane hadiste ben size bunu bildirdim mi diyecek. Bildirdin diyecekler ya Rabbi diyecek değil mi?
Evet. İnşallah.
7000 yıl olması kainatın. 5600 yılının geçtiği bildirildi mi? Bildirildi. Peki bu kadar çek senet hesabı yapıyorsun da 7000'den 5600 çıkarmanın hesabını yapamıyor musun dese Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Diyecek ya ben bunun hesabını tabii yaparım diyecek. Kaç hesap dendiğinde? 1400. Hadiste ne diyor? Bir gün dahi kalsa kıyametin kopmasına. Allah o günü uzatacak Mehdi sebebiyle.
Evet. İnşallah.
Kıyametin durmasına sebeptir Mehdi.
Evet.
Allah Mehdi nedeniyle kıyameti oluşturmuyor.
Maşallah.
Geciktiriyor.
Maşallah.
Hadiste belirtiyor.
Evet. Evet hocam.
Yani kıyametin şartları oluştuğu halde vakti geldi halde yapmıyor Allah. Uzatıyor. O zaman Hicri 1400'den 1500 arası kalmış oluyor.
Evet.
Değil mi? Bak sahih Suyuti'nin hadisleri bunlar.
Evet.
Peki bu hadisleri gördün mü? Gördüm. Peki ehli sünnet alimlerinin bildirdiği, Resulullah'ın aktardığı bu hadisler mi geçerliydi? Yoksa sizin meşhur hocanızın sözü mü geçerliydi? Hangisine inanıyordunuz dense, değil mi?
Evet.
Hayır, çünkü o bir şey değil, peygamber değil.
Değil.
Değil mi?
Evet.
Mutlak müçtehit de değil. Mutlak müçtehidin sözüne inanmamışsın. Suyuti gibi bir alimin aktardığı hadis-i şeriflere inanmamışsın. Sonradan çıkmış bir şahsın doğru olmayan sözüne inanmışsın. 5600 yıl sözü, değil mi?
Evet.
İnanmıyorsun mesela 7000'den 5600'ü çıkartıp 1400'ü elde edip, değil mi?
Evet.
Tarihi belirleme imkanı varken bundan hesap çıkmaz diyor mesela hocaları, buna inanıyor.
Evet.
Ve 570 yıl ver diyor, buna da inanıyor. Bunu sorguladın mı dese Cenab-ı Allah? Yok.
Hayır.
Peki bu kadar hadisi, bu kadar alameti görmedin mi?
Yok. Evet.
Gördüm. Bunu nasıl açıklıyorsun dese kalacak ortada.
Evet hocam, inşallah.
Değil mi?
Evet.